Merhaba, Epadekoratif Soğuk Porselen Dünyası kanalımızda bugün bu videomuzda ayçiçeği yapımını göreceğiz. Elimde tuttuğumu hafif bir şekilde toz pastelle renklendirdik. Ancak projedekilerin hiçbir renklendirmesi yapılmamış durumda. Biz bugün en basit, en kolay şekilde ayçiçeği nasıl yapılır onu göreceğiz. Yani herhangi bir ileri teknik görmeyeceğiz. Sade ve basit bir şekilde ayçiçeğini nasıl yaparız onu göstereceğim size. Bu projelendirmeyi nasıl yaptığımı da ayçiçeğini yaptıktan sonra kolay bir şekilde pratikçe nasıl yapacağınızı da anlatacağım. Öncelikle malzemeler konusunda ayçiçeği biraz değişik bir çiçek. Çünkü ayçiçeğinin kendine ait çok fazla set çeşidi falan yok. Ben de onun için en kolay sizler nasıl yaparsınız diye düşündüm. Ben çok küçük boyları, mesela şunu dahliye çiçekleriyle yapmıştım. Ancak siz kolay anlayın diye gül kalıplarını kullanacağım bugün. Gül kalıbı birçoğumuzun elinde var ya da plastik geniş kalıbı olanlar bütün kestikten sonra bir yarısını daha kesip böyle uzun hale getirebilirler. Metal olanlar birazcık bükebilirler ama plastik olanlar da kestikten sonra gül kalıplarını birazcık daha yandan tutarak tekrar kestiklerinde bu uzunlukta gül yaprakları elde edebilirler. Onun dışında farklı boylarda gül yaprağının dışında daha da küçük yapmak isterseniz güllerin altı ya da yasemin çiçeği kalıpları, bu şekilde beş yapraklı ucu sivri kalıpları kesip blok halde şuralardan makasla kestikten sonra daha minik küpeler, kolyeler için ayçiçekleri yapabilirsiniz. Biz başka ne kullanacağız? Yeşil yaprak için ben gül kalıbının yeşil yaprağını kullanacağım. Plastik olanı var elimde. Farklı boylarda da yapabilirsiniz. Metal kesicilerle de kesebilirsiniz. Yeşil renk için koyu renk, koyu yeşil renk hazırladım. Biraz daha sıcaktır ayçiçeğinin yaprağı. Yağ yeşiline çok benzemez. Damarlayıcı olarak şakayıkta da kullandığımız yaprak damarlayıcıyı kullanacağım. Hem şakayıkta hem ayçiçeğinde kullanabilirsiniz. Yeşil yaprağı yine gül yaprağıyla damarlayacağım. Bu kez farklı bir damarlayıcı ile karşılaşacaksınız. Ayçiçeği ortası damarlayıcısı bu. Bu boylarda, yani küçük boylarda çalışmak için çok güzel küpeler, kolyeler ya da birazcık daha iricene yapmak için iyi. Siz daha büyük boylarda çalışmak isterseniz petek dokulu tüller var. E, istediğiniz yuvarlaklıkta, büyük büyüklükte yuvarlağı hazırladıktan sonra elinizde ovalleştirip tülü tutarak bastıra bastıra dokusunu çıkarıp kaldırıp sonra da ayçiçeği ortası olarak kullanabilirsiniz. Yaptığınız hamurun büyüklüğüne göre kullandığınız tülün petek doku büyüklüğüne de dikkat ederseniz çok güzel sonuçlar alırsınız. Ben yine canlı yayın e, da yaptığımızın bir benzerini yapmak istedim. Canlı yayında yaptığımız çiçeği de bugün renklendireceğim. Böylece o yayını izleyenler de çiçeğimizin kurumuş ve renklendirilecek olan halini görmüş oldular. Önden hazırlık yaptım. Çünkü çok fazla vakit kaybı oluyor. Ama nasıl yaptığımı hemen size kesimi ve damarlayıcı biçimini göstereceğim.
Hamurumdan aldım. Zaten hafif bir kremli benim tahtam. Eğer hamurumuz birazcık sert kıvamlıysa hiç kremlemeye de gerek yok. Hamurumuz biraz yumuşak ve bizi uğraştırıyorsa bu şekilde açıp açıp birkaç dakika havalandırıp tekrar toplayıp tekrar aça aça hamurumuzu birazcık sert bir kıvama getirebiliriz. Yani açılıp toplandıkça hamurumuz birazcık kuruyup sertleşir. Biz de istediğimiz sertlikte kullanabiliriz. Bu şekilde açtıktan sonra birazcık ince açıyoruz. Dilerseniz tabii ki daha kalın ve tok yapraklar da yapabilirsiniz. Bir tane bir numaradan, bir tane iki numaradan keseyim ben. Şöyle iki ayrı boyu kullandım bugün. Kestim. Hatta bir püf göstermek için bir numaradan bir tane daha keseyim. Şöyle toplayalım bunu. Damarlayıcımı getirdim. Şu bir numara olanı şu şekilde iki tane iki tane damarlayabilirim. Yaprağım küçük olduğu için bana zamandan kazandırır. Şöyle karşılıklı koyup iki tane iki tane damarlayabilirim. Bakın bu şekilde damarladım. Diğer iki numaramı da aynı şekilde koyuyorum. Şöyle hafif çapraz koyup yine iki tane de damarlayabilirsiniz. Ama büyük olduğunda yan yana sıralamaya çalışmayın. Çünkü bu damarlar dışa doğru açıldığı için düzgün damarlamayacaktır. Bakın ne kadar muntazam. Eğer şuralara koyarsak dışa doğru açılan damara denk geldiği için güzel olmayacaktır. Bu şekilde yapraklarımı hazırladım. Kaç yaprak hazırladım? Minimum on beş kullanıyorum ben. Ama sizler daha fazla hazırlayıp yettiği kadar kullanabilirsiniz. Çünkü sabit bir sayısı yok. Ayçiçeği ortamızı istediğimiz büyüklüğü seçtikten sonra ben bugün büyük olanı kullanacağım. Sizler daha rahat görün diye. Şöyle cevizden birazcık daha küçük, fındıktan biraz daha büyük bir hamur. Genelde bu kalıba iyi geliyor. Şöyle birazcık dağıttıktan sonra koydum ve sığdırıyorum bakın buraya. Ama dışına taşırmıyorum. Silikon kalıpların en önemli püf noktası odur. Dışına taşırmadan şöyle hafif esnete esnete sağa sola esnete esnete yerleştirebilirsiniz. Ama kesinlikle taşırmamalısınız. Sonradan kesince muntazamlığı gidiyor. Tabii ki kesebilirsiniz fazlalıkları ama hiç gerek yok. Bakın yaptım. Şöyle hafif esneterek çıkardım. Ben birazcık da şöyle toplama hareketi yapıyorum. Birazcık daha damarları çıksın. Tanecikler biraz daha belirginleşsin diye. Evet, ortam hazır. Bu silikon kalıp çok işimi kolaylaştırıyor.
Sonra süngerimi aldım. Niye yine süngerle çalışıyorum? Bunu ters çevireceğim ve yapraklarımı tersten yapıştıracağım. Bugün en kolay şekilde ayçiçeği nasıl yapılır gördüğümüz için bastırdıkça ben yapıştırırken damarladığım bölge hiç etkilenmeyecek. Çünkü süngerim esnek olduğu için ona hiçbir zarar vermeyecek. Çevirdim. Tutkalımı aldım. Şöyle. Çok aşırı tutkal kullanmadan yine dışına şöyle noktalar koyalım önce. Ne kadar az tutkal o kadar iyi çiçek sanatında. Çünkü elimize de yapıştığında yaprakları tutarken de çok zorluyor bizi. Onun için mümkün mertebe çok aşırı tutkal kullanmamaya çalışalım. Şöyle bakın. Sonra döndürerek bu tutkalımı yayıyorum. Bu tutkal bana zaten büyük oranda yetecek. Daha tutkal kullanmayabilirim. Sonra yapraklarımı alıyorum elime birer tane birer tane. Burada iki ayrı püf var. Şöyle ucunu, yuvarlak tarafın ucunu kıvırdım. Şu sivri dışarıda kalacak olan. Bazılarını bu şekilde, bazılarını ters bir şekilde yapıştırabilirim. Ancak ben ilk sırada hepsini çanak tarafı aşağıya bakacak şekilde yapıştırıyorum. Çünkü sonrasındaki aldığım sonuç daha güzel oluyor. Şöyle topladım. Bir ikinci püfü de bunları yan yana yapıştırmıyorum. Birer yaprak boşluk bırakarak ilerliyorum. Neden? Kendime daha rahat yerleştirebileceğim ve çiçeğimin sırasını daha güzel hazırlayabileceğim bir aralık bırakıyorum. Şu anda ilk sırada tamamladığımda, araları da tamamladığımda birinci sırayı tamamlamış oluyorum. Ne demek istedim? Şimdi ben bu boşluk bıraktığıma da koymam gerekiyor aslında. Ki birinci sırayı tamamlamış olayım. Ama ben atlayarak gidiyorum hızlı bir şekilde. Daha sonra ikinci sıraya geçmeden bu araları dolduracağım. Yani aslında birinci sıramı tamamlamış olacağım. Ayçiçekleri ikinci sıradan sonra üçüncüyü de kabul eder. Oradan sonrası çok fazla gelir. Mümkün mertebe yani birinci ve ikinci sırayı tam yaptıktan sonra devam etmezseniz daha iyi sonuç alırsınız. Bakın atlaya atlaya gidiyorum. Kıvırdıklarımı hep ters çevirdim. Bu sefer öyle yapacağım. Bir sonrakinde bazılarını ters çevirip bazılarını düz koyacağım. Bakın şöyle yerleştiriyorum. Zaten tutkallı olduğu için değdirmemle birlikte yapışıyor. Bakın süngeri çeviriyorum. Çiçeğime hiç dokunmadım. Ortancada da bu tekniği anlatmıştım size. Sünger üstünde çalışırsanız hiç zorlanmadan döndüre döndüre yaparsınız.
Buradaki yaprak sayısı dediğim gibi sizin birazcık yaptığınız yaprağın kalınlığına, sık koyup koymadığınıza göre değişiyor. Sabit bir yaprak sayısı vermiyorum ben. Ama hani minimum on beş hazırlayarak başlarsanız üstünü tamamlayabilirsiniz. Bakın, bakın aslında birinci sıramı değil, yarımıncı sıramı tamamladım. Çünkü şu aralara da koyduktan sonra birinci sıramı tamamlamış olacağım. Şimdi işte bazılarını şöyle yapmıştım ya. Bu sefer bazılarını böyle koyabilirim. Şöyle hızlı bir şekilde yerleştiriyorum. Artık atlamadan aralardaki hazırlanmış boşluklara yerleştiriyorum. Daha hafif görünümlü bir ayçiçeğim olsun derseniz bu sırayı tamamladıktan sonra bırakabilirsiniz. Çünkü ben zaten size bunu sırayı tamamlayınca çevirip göstereceğim ne durumda olduğumuzu. Ama ben daha hacimli olsun diye ikinci sıramı da yapacağım. Bakın bu şekilde koya koya gidiyorum. Zaten seyrederken tahmin ediyorsunuz. Tersinde bizim ayçiçeğimiz özünde oluşmuş durumda. İleri teknikte yapıyor olsaydık her bir yaprağımızın dibine tel takacaktık ve saplama yöntemini yapacaktık. Ama biz henüz ileri tekniğe geçmediğimiz için devam etmeyeceğiz. Tel yapmadan. Şöyle koydum. Tamamladım. Evet. Birinci sıramı tamamladım. Şimdi çevireceğim. Ayçiçeğimin durumunu göreceksiniz. Bakın ayçiçeğim gayet tatlı bir şekilde oluştu. En basit ayçiçeği yapımı bu. İleri teknikleri de yavaş yavaş koyacağız. Önce bir yaprak sıralarını kavrayın, yapılışını kavrayın. Sonra ikinci sıra, yani aslında biz şu an birinci sıramızı bitirdik. Ama iki katlı gözüküyor. Üçüncü sıra gibi gözüken aslında ikinci sıramız özünde bitireceğimiz sıra. Şimdi aralara koyarak bitireceğim. Tutkal bu sefer yapraklara sürebilirim. Yine dikkat ediyorum, şu ikisinin arasına gelecek şekilde tutkal sürdüm. Ve yaprağımı yine ilk seferde yaptığım gibi içe dönük, yani öbür tarafa dönük. İç tarafımız aslında arkamız şekilde yerleştiriyorum. Yine bunun sıklığı da önceki yapışınızın sıklığını ayarlayabileceğiniz bir durum. Çok sık yapmak zorunda değilsiniz. Birazcık atlayarak gidebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Birazcık daha hava alsın çiçek yaprakları, çok üst üste görünmesin diye.
Hamurun ortasına yapıştırıcı koymak yerine diğer yapraklarımın dibine koyuyorum. Bakın tertemiz bir ortam var. Hiç elime tutkal bulaşmıyor. Temiz temiz çalışıyorum. Bakın şu ikisinin arasına koyacağım şimdi bunu. Şöyle koydum. Bir tane şuraya koyacağım. Baka baka gidiyorum yani. Sonra çevirince bakacağım. Yetersiz bulursam eksik gördüğüm yerlere yine yaprak koyabilirim. Ama çok abartmayacağım. Ayçiçeği çok aşırı yaprak sevmiyor çünkü. Kaba bir görüntüsü oluyor. Şuraya mutlaka koymak lazım. Boşluk çok fazla çünkü. Evet. Başka. Şurada bir eksiklik var mı? Çevirip bakacağım. Bakın. Yok. Gayet güzel, boşluk hissi uyandırmayan tatlı bir ayçiçeğim oldu. Şu aralara bizim daha önce de yaptığımız gibi çok küçük minik süngerler parçalayıp kuruturken koyabilirsiniz. Yani şöyle yerleştirip istediğiniz formda çok kalın süngerler koymayın. Her bir aralığa da koymayın. Doğal dursun. Hafif hafif küçük küçük süngerler koyarsanız çiçeğinizin formu güzel kurur ama orijinal görüntüden çok fazla ödün vermemiş olursunuz. Daha minik yapraklar araya sokuşturup kıvırabilirdik. Ama ben birinci aşamadan başladığımı söylemiştim zaten. Hiç kafa karıştırmadan nasıl ayçiçeği yapılır? Bugünkü video konumuz bu. İleri teknikleri yaptıkça oralara minik çiçekleri, ara yeşil yaprakları, diğer yapmak istediğimiz şeyleri koyacağız. Çünkü ayçiçeği çok ayrıntılı bir çiçek normalde. Şöyle. Bakın şöyle ben hafif bir şekil verdim. Sarının, aynı kullandığım sarının kurumuş hali bu. Daha tatlı bir sarıya dönüştü. Bakın ben fazla yaprak hazırlamışım. Sizler de dilediğiniz kadar yaprak ilave edebilirsiniz. Ancak bundan daha fazla hacim yapmayın. Ortayı biraz daha büyük tutup yaprakları şunda yaptığım gibi daha küçük tutabilirsiniz. Bu biraz sizin göz zevkiniz. Ben daha anlaşılır olsun diye birazcık büyük numaralarla çalıştım. Şimdi yeşil yaprağımı yapıp bu çiçeğimi renklendireceğim. Yeşil yaprak için ilk defa seyredenler için yapıyorum yine yeşil yaprağı. Çünkü zaten biz aynı şekilde defalarca yeşil yaprak yaptık.
Şöyle bakın, koyu yeşilimle hazırlanmış hamurumu aldım. Çok aşırı ince açmıyorum. Ayçiçeğinin yeşil yaprakları da yine birazcık etli bir yeşil yapraktır. Çok kağıt gibi değildir. Çünkü çiçeğin ebadıyla doğru orantılı olarak geniş bir yaprağı var. Şöyle yaptım. Şu kısmı birazcık esnetip bakın. Şu kısmı da biraz uzatabilirim. Ayçiçeğinin yaprağı aynen böyledir. Şu kısım birazcık daha enli, uca doğru birazcık daha dar. Yani gül yaprağına oranla birazcık da altı geniş, ucu düz bir yapraktır. Uca doğru daralır yani. Şöyle çok ucuna gelmeyecek şekilde koydum. Uçlara yine dikkat ettim. Çakıştırarak birden bıraktım. Sonra da bastım. Bakın ayçiçeği yaprağım hazır. Bu şekilde. İstediğim formlarda kurutup kullanabilirim ancak ben her zaman söylüyorum. Bu projelerde yaprakları en son hazırlıyorum. Çünkü ne tarafa doğru bükeceğimi bilmiyorum. Yapıştırırken karar veriyorum. O sebepten her zaman yeşil yaprakları en son hazırlıyorum. Şimdi kuruyan çiçeğimizi renklendirelim. Sonra da ben projeyi nasıl yapıştırdığımı kısaca anlatacağım size. Renklendirme yaparken ayçiçeğinde ben iki tarz belirledim. Bunlar benim yine kendi belirlediğim tarzlar. Herhangi bir kaynak değil arkadaşlar, onu bilin. İsterseniz çok sıcak yaz tonlarında boyayabilirsiniz uçlardan. Yani turuncular ve sarının diğer tonları. Yani şu sarı bu sarıdan daha koyu. Bundan kullanabilirim. Yine şöyle hafif açık turuncular kullanabilirim yapraklarda. O zaman yaz mevsimine daha uygun sonuç elde ederim. Ama sonbahara doğru kaymış, yanına kuşburnu ya da benzeri şeyler koymak istersem hafif kızıl kahveler, acı kahveler kullanırsam ve hardallar biraz daha sonbahar tonunda boyamış olurum. Benim canlı yayın sırasında boyama yaptığımda bu tarafı bakın hafif turuncularla ve sarılarla renklendirdiğim taraf. Bu da kahverengilerle renklendirdiğim taraf. Yani yazın konseptinde bir çalışma yaparken, tasarımında bir çalışma yaparken biraz daha sıcak tonlara, sonbahara doğru bir şey yapıyorsanız, e, samanları kullanacaksanız, doğal rafyaları kullanacaksanız birazcık daha bu kahverengili, kızıllı, hardallı tonları kullanırsanız sonuç daha tatlı durur. Ama tabii ki yine tercih sizin. Sizler istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben şimdi yaz rengi olacak şekilde birkaç yaprağın boyamasını göstereceğim size.
Şu uçlardan içe doğru süpürür gibi hafif hafif simetrik olmayan şekilde renkler koyuyorum. Aralarda şuralara kayabilirim. Çok aşırı renk kullanmıyorum ben. Çok fazla renk kullanınca çünkü çok boğuluyor gibi geliyor. Ama zevk sizin. Bakın bu sefer açık sarıdan aldım. Siz tabii ki dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Nerede uygulayacaksınız? Masa süsü mü yapacaksınız? Evinize uygun bir mumluk mu yapacaksınız? Tonlarla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bakın bu şekilde sarılar kullanabilirim. Hatta sadece sarı kullanarak bakın şöyle rengimi belirginleştirebilirim. Yapraklar için böyle. Dileseydim kahverengilerden de sürerdim. Ortası için şöyle bir yeşil, birazcık yağ yeşili alt tonlar için ve yine hardal tonlarla bir arada biraz da canlı bir sarı kullanacağım. Fırçamı değiştiriyorum. Şöyle şu sarımdan aldım. Biraz da yeşilden aldım. Ve sonra üstüne doğru şöyle her yerine eşit olmayacak şekilde hafif ışık gölgesi olsun diye bu şekilde boyuyorum. Şöyle şu alt tarafına da yine fırçamda kalan hardal tonla ve yeşille devam ediyorum. Yani hepsini aynı tonda, her yeri aynı tonda boyamıyorum. Çünkü ışığın gelişine ve doğadaki duruşuna göre bunlar değişiyor. Sonra şu dipler için koyu yeşil ve kahverengimi harmanlıyorum. Şu dipler çiğ kalmasın diye. Normalde buradan minik minik çiçekler ve kıvrılmış yeşil yapraklarla birlikte sarılar geçer. Ancak biz en kolayını yaptığımız için bugün o kadar ayrıntıya girmedik. Ama bizim işimizi görecek tatlış bir ayçiçeğimiz de oluyor. Şimdi biraz kahverengi almak istedim. Çok elime almadan boyuyorum. Düz hatlı bir çiçek çünkü. Bakın şöyle. Gayet aydınlık. Zaman almamak bakımından bütün yaprakları boyamıyorum. Ama sizler tabii ki boyayabilirsiniz. Sanırım renkler algılanmıştır. Çok abartmadan renkleri. Bakın böyle bir ayçiçeğimiz oldu. Nasıl yerleştirdiğimi anlatayım kısaca. Çünkü projelendirme birazcık insanları düşündürüp yoran bir şey.
Ayçiçeklerinin dalları ve zeminden çıkışları, yani topraktan çıkışları dümdüz değildir. Çünkü başı büyüdükçe ağırlaşmaya başlar. Şöyle hafif kavisli bir şekilde yerleştirin bu tarz formlarda. Bakın daha doğal duruyorlar. Çünkü dümdüz şuradan bir çubuk gibi çıkmadılar. Buradan güneşe bakıp hareket ettiği için ve başı ağır olduğu için biraz bükülerek durur ayçiçekleri. Ancak tam öğle saatlerinde tam biraz yukarı bakarlar. Onun için de e, önce ona dikkat edin. Sonra yapraklar basamak basamaktır ayçiçeklerinde. Yani yaprakları e, buradan çıkan bir dalı olmaz. Tek bir gövde üzerinden yapraklar çıkar. İkinci bir e, filiz ya da ikinci bir e, baş verecekse onun ayrımı vardır. Yani diğer çiçekler gibi değil. Çünkü tek bir gövde üzerinden yükseliyor. Sonra bu tarz perspektifli çalışmalarda e, yapıştırırken altına destek hamuru koyuyorum ben. Bakın bu daha önde, bu geride, bu ikisi seviye olarak aynı, bu en önde, bu en arkada. Bunu nasıl sağlıyorum? Altına yapıştırırken hamur koyuyorum. O hamur ince ise geride kalıyor. Daha kalın koyduysam daha önde kalıyor. Zeminde bu tarz e, sert zemin boyaları kullandıysam birazcık kazıma yapıyorum maket bıçağı ya da makasla. Tutkal sürüyorum, hamur koyup çiçeğimi onun üstüne yapıştırıyorum. İşte orada koyduğum hamurun yüksekliği anlatmaya çalıştığım şey. Sonra ayçiçeklerinde sarmaşık çok olur. Ee, çok da yakışıyor. Bu formun içine ben sarmaşıkları tamamlayıcı olarak ilave ettim. Genelde beyaz çiçekli sarmaşıklar sarar ayçiçeklerini ama ben beyaz çiçek koymadım iyice kafa karışmasın diye. Sizler dilediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz. Yoğunluğunu da ayarlayabilirsiniz. Proje bittikten sonra da renklendirebilirsiniz ki ben öyle düşündüğüm için bunu böyle bıraktım. Ancak isterseniz bu şekilde soft bir şekilde de bırakabilirsiniz. Benim sizlere bugün göstereceklerim bu kadar. Projelendirmeyi de kısaca anlatmış oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.